Ay ve Çiftçi. Bir zamanlar küçük bir köyde yaşayan saf bir çiftçi varmış. Bir gece gökyüzünde parlayan ayı görmüş. Kendi kendine, eğer onu yakalayıp köyün ortasına koyarsak bundan sonra geceleri köyümüz hiç karanlık olmaz demiş. Sonra ayı yakalamak için en yüksek tepeye çıkmış. Bakmış ki o yaklaştıkça ay uzaklaşıyor. Etrafına şöyle bir bakınmış. Karşısında yüksek bir dağ olduğunu görmüş ve oraya çıkmaya karar vermiş. Vakit kaybetmeden dağa tırmanmaya başlamış. Zirveye geldiğinde bir de bakmış ki ay yine ulaşılamıyor. Ayın kendisinden korktuğunu düşünen çiftçi aya doğru bağırarak